Gidiyorum. Sahte ışınlan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Heaven'da, Heaven'da. Spike Heaven'da.
Bir düşman kaldı.
Bak bu maske, bunu alacaksın böyle, böyle. Ağzına takacaksın bak, böyle takacaksın.
Geri gel.
Tek tabanca.
Yoru Bakile diye çıkma challenge mı yapıyorum?
Ölü sayılır.
Ne aldın? Uskumru aldım. Hamsi almıyor mu? Hamsi değişiklik olsun dedik hani.
Yem çıktı. Gidiyorum. Buradayım.
Bekle bakma.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Merhabalar.
Ne avcılar sadece girene kadar.
Ananı avradını geliyor.
Geber.
Spike B'de düştü.
Bana bulaşma.
Bir düşman kaldı.
Bu iş bende. Geri gel.
Bir düşman kaldı.
Ne oldu be Recep abi?
Canımı sıkıyorlar ya.
Kim?
İnsanlar abuk subuk konuşuyorlar, kafamı bozuyorlar ondan sonra. Sinirimi bozuyorlar.
Melek neredesiniz?
Yoldayız abi, az kaldı.
Biz daha yakınız. Müdahale için sizi bekleyeceğiz.
Tamamdır abi, orada görüşürüz.
Kaçış!
Çekil yolumdan.
Sırtın falan.
İyi.
Ovunca tabii iyi geldi tabii.
Sus lan sus! Sus, konuşacak mısın sen? Yeter be! Yeter!